Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında cevizli bükme börek yapacağız. Tarif için gerekli bütün malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Yufkamızı yağladıktan sonra ceviz ve şekerli karışımımızı bu şekilde serpiyoruz. Bıçakla ortadan ikiye kesiyoruz. Kenarlarını katlayıp ince bir oklavayla sarıyoruz. Daha sonra bu şekilde büzüyoruz ve tepsimize alıyoruz çıkardıktan sonra. Tepsimizi bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz bu şekilde bitti. Şimdi üzerine yağlı ılık su sürüp fırına veriyoruz. Kızarması için yapıyoruz bu yöntemi. Çıktıktan sonra da aynı karışımı tekrar üzerinde gezdireceğiz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırına gönderiyoruz. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Yağlı karışımımızdan üzerine iyice sürüyoruz. Evet, bu şekilde yağlı suyumuzu da sürdük. Bu şekilde üzerine peçete kapatıp temiz bir örtü ile sarıyoruz. Böreğimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.